Merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pofuduk kankamla birlikte
Hayır.
<laughs> parkur oynuyoruz. Bu parkurun adı Rahat Oby. Siz de oynamıştım zaten. He. Bugün
3'e kadar saydım.
Bugün
3'e kadar saydım, sonra başlayacağız.
Bak, ben bir şey demek istiyorum. Ama bu sefer yarış yapacağız. Şöyle gitmek yok, tamam mı? Hı. Bak bana ne geliyor.
3, 2, 1.
Bak.
1. 3, 2, 1.
Ay.
Bunu elimize aldığımızda daha da hızlanıyoruz bak. Ama ben bırakacağım. Ben kopyacı değilim.
Ben parkur prosuyum.
Ben prosuyum ne?
Sen nobusun.
Ne nobusun sensin o?
Yok, ben proyum.
Hiç hoplanmam gerek yok.
Ben
Allah yapardı da düşerdim.
Bombas.
Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Rüyanda görürsen sürengen.
Yok, ben kazanacağım.
Yok ya.
He ya.
Oy.
Ay, başındayım.
Geçe öldü. <laughs> Ben senden özeniyorum. Hansıydı?
Mor mor mor. Heh.
Hansıdı?
I don't know.
Hangisi?
Ben de sarı. Şimdi ben mordan geçtik ya. Şimdi bence şey sarıdır.
Bak. Ben bir şey diyeceğim.
Ne?
Sen birinden git, ben birinden. Ben sarıdan gidiyorum.
Ne? Sen git.
Yok, birinci sen git.
Evet, sen git. Bu yoraymış ya dedim de işte. Şerefsiz.
Birden kandırırlar, sen de kanma.
Bunu kandırdım zaten.
Ben parkur prosuyum demiştim sana. Sen inanma.
Ne parkur prosu? Bak parkur prosu. <laughs> Yok.
Sözünü geri al.
Şerefsiz. Şerefsiz.
Tipsiz.
Dur ben de bineceğim.
Sen kaçtasın?
Bir meraklan. 14.
16, 17.
Seni şerefsiz
Birden sesimiz çıkmaz. Dikkatli ol. Sonra bakacağım. Anam
Ekran kaydedeceksin değil mi?
Evet. Gel buraya birlikte kayacağız.
Neredesin sen?
19'a. Sen kaçtasın?
17.
Usandım o sensin la. Ya sen niye ben... Sen 20... Nanik nanik.
Nanik nanik dediğine gelip geçerdin bana ne? E şimdi gelme be. Ben burada proyum kardeş.
Ben parkur prosuyum. Sen nubusun.
Ben pro. Sen noobsun. Ben pro.
Sen bakacağız şimdi.
Kardeş. Bakacağım.
İnşallah melek öler oyunda. Amin.
İnşallah Halit olur. Ya da ben istedim ya.
Vatan besti de.
Sigma.
Nı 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 nı. Melek
Böyle parkur.
Oğlum ya. Bir dakika.
Geri zekalımız. <laughs> Nasıl oluyor bu? Kaç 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 kaç. Haydi ben de.
Ay, şeyler
Sen kaçtasın?
31.
31. Ben 28.
Seni bekleyeyim bari, acıdım.
30. Sen kaçta?
31.
31 lan.
Bak seni bekliyorum.
Nasıl tapdım hadi ba. Biz buradan da dolaşabiliriz ba. Böyle. Lütfen.
He, seni gel. Ay. Diyecektim sen gelmene çok var.
Anneciğim. İnşallah ölürsün.
Ayıpı elimize aldığımızda daha hızlanıyoruz biliyor musun?
Ben parkur prosuyum.
Sen nobusun.
Senin ağzına.
<laughs> Sen işliyor anasına diyeyim seni. Şerefsiz Halide.
Bak senin önüne geçtim.
Beni geçen olmadı kardeş.
Bak senin önüne geçtim.
No. <laughs>
Dot. Arkadaşlar söğüş dedi Melek.
Ben söyleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada söylüyorsanız kim kim?
Küfür.
Ben yani video çeken şimdi konuşan <laughs> videonun sahibi benim. Bu
Yo benim ya. Yalan konuşuyor benim.
yo benim.
Yo benim 2 milyon abonem var.
Yo benim.
Yo senin 2 milyon abonen hiç yok ki.
Ya
Sen hiçbir zaman 2000 abone olamayacaksın Halide.
zaten. Arkadaşlar lütfen 2000 yapın da bunun bir pişman edelim.
Yo öyle bir şey yok kardeş.
Nasıl öldük la?
Ya.
Senin gelmene çok var hala. Ben burada keyif yapayım. Nerede lan bu melek? <laughs>
Ay.
Ya
Hayır, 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 hayır.
sen kaçtasın?
Hayır ben çözdüm, ben çözdüm. Bu yok olunca geliyor. Öldü gerizekalı.
Biliyor musun nasıl yapmalısın? Bunun üstünde kalmalısın.
Bu geri geldiğinde gitmeliyim.
Ben havada uçuyorum.
Bok uçuyorum. Ben kazanıyorum.
Oo!
Sen ölürsün inşallah. <laughs> Kaçtasın?
Bir şey söyleyeceğim.
Orada havalar nasıl?
Ben 48'deyim oğlum.
Ben de 50'deyim.
Ne yapayım? Ya yalan deme Melek.
<laughs> Tamam ye. Tamam ye. Ben 51'deyim.
Ben 50'deyim.
Yani oy, bana yakınsın. Bana yakınsın da. Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu aslında Azeri ve diyor ki ancak Türk konuş.
Tamam. Arkadaşlar, videonun sahibi benim. Şu an konuşuyorum.
Ben konuşuyorum.
Sahibi benim.
Orada havalar neydi?
Ben 55'teyim.
Ben oha. Halide oha da oha.
Kaçtasın?
57.
56.
Oy yakın. Oy lazere değdi.
Öldün mü koçum?
Koç sensin lan. Sen kendin öldün, kendine bak. Ya! Düşüyordum.
57'deyim.
Düşme. Ya yok.
Kaç?
Kaçtasın?
Havalar nasıl koçum?
Kaçtasın?
Geliyorum ha.
Kaçtasın? Kaçtasın?
58'deyim.
Ben 59'da olacaktım ama.
Bak arkana bak sen bir tane.
Ya! Ya! Beni geçtin işte. Yok böyle olmaz işte Halideciğim.
Ben senin önündeyim melekciğim.
Saman yiyeceğim.
Az kala ölüyordum ha. Ben bu oyunu oynamıştım, ezbere biliyorum. Melek geliyor. Başımın belası melek geliyor. Lazerin üstünden zıpladım, bir şey olmadı. Sen de öl.
Böyle ölürsün canım.
Sen de ölürsün canım.
Sen ölürsün canım.
Sen ölürsün canım.
Etme lan. Etme lan.
Söyle lan.
Halide. Şey diyeyim. Çok güzel. Halide burada pulsuz ağacı. Burada nasıl pulsuz ağaç var?
Bastım.
Ne çıktı?
Ya. Pullu şey çıktı.
Ne çıktı? Nasıl?
Pulsuz şey çıktı.
Ben yine çevireceğim. Dur burada oyuna göre edemiyorum.
Sen mi kazandın?
Ben yeni oyun. Oyun nerede lan? Halide çok güzel bu. Bütün parkuru görüyorum.
Bakayım.
Anladım ben, anladım. Buradan şimdi. İyi bak. Şans. Bak. Biz burada şimdi hoplanacağız. Takip var mı? Neyse. Orada bir yer oldu. Oraya mı düşeceğiz?
Sen bunun üstüne çıkabiliyor musun? Aa, bana bir şey geldi. Bak bak bak.
Biliyorum. Bak hoplanıyorum. Sonra düşüyorum.
Bak bana ne geldi.
Biliyorum bana. Bak. Bak. Bak.
Boink.
Ben de o kask ve o kanadı istiyorum sen.
Ben şunu istiyorum bak. Şu.
Ben bak. Kanadı istiyorum bak.
Oha.
Kanadı.
Bak 12 dakika olmuş. Ben videoyu bitirmem lazım. Gel. Ayıcıkla bitirelim.
Ben de bundan.
Tamam. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle yani kankamla videolar istiyorsanız videoma like atın lütfen.
Kanala.
Kanalıma abone olun lütfen. Bildirimleri açın lütfen. Sonraki videomda görüşürüz. Bye bye. Like like like.
Bye.